Bir mesaja altı yedi saat sonra cevap atabilecek bir babayiğit var mı?
Ben. <laughs> Sevgiliye mi?
Sevgiliye.
Ben. Uyuyorum da çalışıyorum da.
Ayrılırım senden.
Ya bunu herkes söylüyor da kimse ayrılamadı daha.
Kadın.
Aha.
Oo, neler oluyor orada?
<laughs>
<laughs>
Sen kaç saatte kızarsın? Ya önemli mi? Ne hissedersin yani?
Şimdi
O önemli olan.
mesajlaşma frekansın, sıklığın normalde yani gün içerisinde belli bir şekilde seni tatmin ediyorsa, hani standarttan arada soruyorsa canım ne yaptın, her şey yolunda mı, ya da işte atıyorum ben bilmem nereye geçeceğim falan gibi.
Hı hı.
Hani hayatının içinde ara ara üç dört saatte bir falan seni hatırlayıp bir küçük bir şey, yani bir emoji bile olabilir atıyorum. Hani böyle bir şeyse arada da görüşüyorsan, arada konuşuyorsan okey. Ama hani düzenli ve sürekli olarak bir insan sabah günaydın yazıp sonra akşama kadar ortalıktan kayboluyorsa da ben orada bir böyle hop bir böyle geri çekilmeler başlıyor önce. Sonra bir tansiyonum artıyor. Ondan sonra da altı yedi saat.
Ama altı yedi saatten bahsediyoruz. Ha, okey, tamam.
Evet. Ama insan saatlerinde, yani hani atıyorum hafta içi, işte hafta sonu da olabilir de gerçi. Hani gündüz saatlerinden bahsediyorum. Hani gece saat onda uyumuş da olabilir falan. Uyuyakalırsın, edersin, yazamazsın. Okey, bunlarda problem yok. Ama bu sürekli ve düzenli olmaz hani.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Aslında e, geçen gün bir arkadaşıma da denk geldim. E, erkek arkadaşına mesajlar yazıyor. Bir iki mesaj yazıyor.
Hı hı.
İşte iki saat içinde üç dört mesaj yazıyor herhalde. Cevap vermediği için bir şey anlatmak istiyor. Yani başına gelen bir olayı. E, sonra çocuğa böyle uzun bir mesaj atarak işte sen beni umursamıyorsun, sevmiyorsun, böyle ilişki mi olur falan deyip hani böyle e, bir yürüyor gidiyor.
Ama bu bir kere mi oluyor?
Ya onu sormadım inan. Belki de devamlı olan bir şey.
Düzenli ve sürekliyse artık canı ya söylediyse, bir de orası önemli.
Belki çıldırtmış olabilir. Evet, belki çıldırtmış olabilir. Onu sormadım.
Şimdi bak, sürekli ve düzenli bir şekilde seni böyle hani yazıyorsun bir şey.
Ha, bana
Bazen görüyor hatta işte hani cevap vermiyor falan filan. Ya tamam hani o anda işi vardır bilmem nedir falan ama abi her zaman da insan altı yedi saat ortadan kaybolmaz yani. Tuvalete bile gittiğinde artık insanlar ellerimizde hepimizin telefonlar var yani. Kimse kimseyi kandırmasın.
bir şey yaz diyorsun. Hayatım bir toplantıdayım, çıkınca yazacağım.
Yazmak, yazmak isteyen yazar.
Peki şöyle hissediyor musun? Ee, hemen cevap vermezse ya da bir iki saat sonra cevap verirse işte beni sevmiyor, bana değer vermiyor gibi bir hisse kapılıyor musun?
Hı.
Tekrar ediyorum, bu sürekli ve düzenliyse ve mesela sadece iletişim benim tarafımdan başlıyorsa, e, e, sürekli ve düzenli bir şekilde e, beni gün içerisinde merak edip e, bir sormuyorsa, yani ne yaptı acaba bu kız yani?
Hı hı. Hı, okey.
Günaydın işte ne yaptın canım, her şey yolunda mı vesaire mi? Sadece mesaj atmak da değil, arayabilirsin de yani hani. Ama mesela böyle bu, e, ha, bu arada mesela atıyorum söylersin. Ben diyorum ki ya yani çok uzun hani frekansta yazdığında ben biraz uzaklaşıyorum. Çünkü ister istemez o günlük bağı ben kuramıyorum ki insanla.
Ya bir de şöyle bir şey var.
O insanla.
Mesela ben devamlı mesajlaşmayı, devamlı aramayı da sevmem. Akşama konuşacağım bir şey de kalmıyor. Da yüz yüze gelince konuşacağım bir şey de kalmıyor. Ee, ben mesela kendi alanlarım olsun isterim. Biliyorsun yani. Hani e, dört beş saatte bir mesajlaşmak benim için acil, önemli. Hani canı sıkılır vesaire o ayrı. Onda da arasın zaten. Niye mesaj atıyor canım yani beni? Öyle de bir durum var. Şimdi dengeyi de bulmak lazım. Yani ben de mesela e, ilişkinin ilk başlarında daha şey oluyoruz. Daha çabuk cevap veriyoruz. Daha mıcık mıcık oluyoruz ama sonradan işte çalışıyorsun, başka işlerim var. E, ya sonuçta bizler çalışıyoruz. Ekstra işlerimiz var.
Akşam da görüşmüyorsun ki ama.
Akşam görüşüyorsun diyelim.
Akşam görüşüyorsan ayrı. Her halükarda yine de gün içinde bir iki defa her şey yolunda mı, iyi misin, nasıl gidiyor?
Tamam, iletişim kurmalısın bir iki defa.
De, yani şundan bahsetmiyorum. Bir olay oldu. Hemen o anda yazmak. Hani ya da işte akşama zaten görüşeceksen mesaj üzerinden anlatmak.
Hı hı.
Hayır, bu değil tabii ki. Benim bahsettiğim şey hayat hikayemizi anlatalım değil. Ama gün içerisinde birkaç defa karşılıklı iletişim olmadığında niye o zaman abi ilişkimiz var diyoruz yani. Niye bir şey diyoruz hani.
Ya tabii ki de niye vakit harcıyoruz?
E ben arkadaşlarımla da yani yakın arkadaşlarımla gün, senle günde kaç defa yazışıyorum yeri geliyor.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii yazışıyoruz.
İşimiz varken de yazışıyoruz yani arada bir şey olduğunda.
Yazışıyoruz. En kötü ses kaydı gönderiyoruz.
E hiç mi yani şey olmuyor? Bir insanın aklına da gelmiyorsa gelmesin abi. Bak heh, ben onu söylüyorum. Tatlım tamam mesaj yazmıyor musun bana? Aklına mı gelmedi?
E tamam, o zaman niye ilişki yaşıyoruz?
E zorunda değilsin.
Aynen.
Zorunda değilsin. Ama benim beklentim buysa ya da ben bundan daha duygusal olarak besleniyorsam ama sen bunu bilerek bilmene rağmen o duyguyu hissetmiyorsan ya da o zaman match etmiyoruz.
Bir de şöyle bir şey var zaten. Şimdi e, bazı kadınlar hariç e, çoğu kadın, aslında kadınların yüzde doksan beşi, hani yüzde beşlik kısım farklı bir şey ama yüzde doksan beşi e, daha çok ilgi bekliyor.
Yapacak bir şey yok buna.
Erkeklerden daha çok anlatacak şeyleri var.
Var.
Erkekler daha e, kapalı kutular, her şeyi anlatmıyorlar ama biz kadınlar destek de istiyoruz.
Evet.
E, duygusal destek de bazen bir şeye sinirlenip aa hayatım tamam sinirlenme akşam konuşalım bunun üzerine demek de hani bu tip şeyleri bekliyor aslında kadınlar.
Evet. Hı. Evet. Ya orada bir haklısın tatlım bile demesi
Haklısın tatlım ama keşke şunu şöyle yapsaydın gibi, değil mi?
vesaire.
Evet.
Yani haklısın tatlım, Bunlar olabiliyor. Konuşalım bunu.
Konuşalım bunu. Evet. Ya kadınlar daha çok ilgi bekliyor aslında erkeklerden.
Bana bunu daha detaylı anlat falan gibi. Yani küçük bir şey ya.
Aynen. Aynen.
Bunu da yapamıyorsam tatlım o zaman yani hayatıma gelme.
O zaman niye ilişkiyiz?
Gelme git. Benim ihtiyacım yok ki sana. Yani o zaman zaten hayatımda benim senden ne gibi bir beklentim var? Yani neyimi karşılıyorsun ki zaten?
Tabii.
Hani hangi e, karşılanmamış ihtiyacımı karşılıyorsun ki zaten o zaman ben buna bir ilişki diyeyim, bir sorumluluk alayım konuyla ilgili.
Orası öyle. Kedimiz de geldi. Bugünkü diğer e, konuğumuz kedi. <laughs> Siyah beyaz bir kedimiz var.
Merhaba minnak.
E, peki şöyle bir şey soracağım sana. E, diyelim ki konuştun, anlat yani. Konuşmayı mı tercih edersin yoksa işte cevap vermedi altı saat sonra ve devamlı yaptığı bir şey. E, sen de benim arkadaşım gibi delirerek mesaj atar mısın?
Şimdi kaç defa ama?
Hangisi doğru acaba?
Yani bu üç defa anlattım.
Anlattım, anlattım, anlattım. Hı hı.
Üç defa, dört defa söyledim. Ya tatlım bak, hani ben sana baştan da söyledim. Hani bu kadar ortadan kaybolman, ya bu kıskançlık değil. İlla bir insan kıskandığı için falan değil abi, şu söylüyorum işte.
Ne peki sence?
Ben duygusal olarak o günlük duygusal tatmini yaşayamıyorum karşı taraftan bu kadar şey gelmediğinde.
Şimdi benim son sevgilim haklı mıydı yani?
Hayır. Değil de. Şimdi şöyle, onunki çünkü hmm, kıskançlıkla bağlantılı bir, ya on beş dakikada bir de aranmaz.
Hı.
on beş dakikada bir mesaj atılmaz. Sen şimdi anlatıyorsun.
Nerede olduğunu bilmeme rağmen.
Ee, sen şimdi anlatıyorsun. İşte Didem'le buluşacağım, şurada olacağız vesaire. Tamam. Şimdi Didem'le buluşacağım. Zaten bir üç dört saat bir bırak.
Tabii.
Çünkü niye? Yol gidiyor, buluşacak, arkadaşıyla bir şeyler konuşacak, bir işleri var. Atıyorum biz video çekiyoruz, buralara geliyoruz, öncesinden bir şeyler bakıyoruz falan filan.
Çekiyoruz. Aynen.
Ha, şimdi
Evet yani bu aslında şurada iki saniye keseceğim. Aslında böyle full time bir iş yani. Biz saatlerimizi harcıyoruz aslında bakarsın.
evet, ya evet. Ee, bir de düşünüyorsun sonuçta. Ee, bir performans sergiliyorsun burası, bir performans alanı.
Tabii ki. Ya aslında senin dediğin e, haber veriliyorsa tamam yani biraz bırak, sal.
Arada bir aklına gelsin abi. Yani ben de hiç aklına gelmeyen adamla da birlikte olmak istemiyorum.
Olmak istemem.
Net.
Anladım.
Bu benim için bunun işareti. Didem aklımdasın.
Ya ben mesela mesajlardan değil de başka şeylerden ilgi göstermesini beklerim.
Tamam.
Ee, yani benim yanımdayken ilgi göstermesini bana dakika başı mesaj atmasına ya da beş saat sonra mesaj atmasından daha önemli. Ben o ilgiyi alıyorsam, sevgiyi alıyorsam aslında mesajıma sekiz saat sonra cevap vermesi de önemli değil.
Ama bu,
Belki oradaki şeyi de e, doğru teşhis edemiyoruz.
bu kaç günde bir görüştüğünüze de bağlı.
Ya şimdi e,
Sen haftada beş gün görüşüyorsundur.
ya haftada üç gün görüşsek de
Üç gün görüşüyorsundur.
ya beni gerçekten mutlu edip bana değer verdiğini hissettiriyorsa ya mesaj, günaydın mesajı atıp atmaması çok önemli gelmiyor bana.
Herkesin beklentileri birbirinden farklı.
Evet.
Bunu karşı tarafa söylediğin takdirde karşı tarafta diyorsa ki evet yani ben bunlar için okey, yani bunlar benim için zaten okey şeyler.
Adım geliyorsa diyorsun.
Ondan sonra zaten o yapmaya çalışıyor bunu. Bu bir zorunluluk değil ama yani e, atıyorum bir, birinin yani farkında değildir.
Hı hı.
E, farkına vardırırsın. Ha ben bundan hoşlanıyorum. O da bundan hoşlanırsa yapar zaten.
Ama zaten ilişki böyle ilerliyor. Ne, neden hoşlanıyorum, neden hoşlanmıyorum? Yapıp yapmamasına bakıyorsun.
Ha bu bir zorunluluk değil. Dediğim gibi zaten eğer, tekrar ediyorum, hoşlanmıyorsa, aklına gelmiyorsa, hani bu benim söylememle olacak zaten bir şey değil. O zaman nedir? Belli noktalarda anlaşamıyorsun demektir. Ya ben şeyi kabul edeceğim. Ha evet ya ama işte şurada şuradakiler ama yani şu da alanda yaptıkları atıyorum işte beni görmek için iki saat yol geliyordur.
Hı hı.
Tamam mı? Hani işte bana bir şey ulaştırabilmek için veya bir şey oluyorsa hayatında ilk beni arayıp mesela söylüyordur.
Tamam o zaman diyorsun.
O zaman tamam. Çünkü başka noktalarda seni duygusal olarak tatmin eder, besler.
Besliyor. Tamam. O zaman şunu diyoruz. Doğru muyuz? Ee, mesajın gelme sıklığı, mesajın gelmeme sıklığı değil, sana ne hissettirdiği aslında.
Tabii ki.
Doğru muyum?
Ya e, ben kişisel olarak e, ilişkimde karşı taraftan belli bir iletişim, belli bir e, ortak paylaşım görmediğimde ilişkiye devam etmenin bir anlamı kalmıyor benim için.
Hemen mi bırakıyorsun, konuşuyor musun?
Konuşuyorum.
Okey. O zaman önce konuşuyoruz arkadaşlar. Doğru muyuz? Anlatmaya çalışıyoruz.
Konuşmak, anlatmak lazım tabii canım. Yani benim içimdeki bunu erkeğin de yapması gerekiyor.
Tabii ki.
Şimdi ben anlatıyorum.
Erkekte kapalı kutu olmayacak.
Şimdi bir de ben anlatıyorum. Ya bana şunu da söylemeli. Benim tabii ki isteğim, talebim olur. Ama der ki işte ben bunu karşılarım ya da karşılayamam ya da işte denedim ama ben bu şekilde devam edemeyeceğim ya da bu bana ya evet saçmalıyorsun değil ya da ya ne alakası var değil yani hani.
Abartıyorsun ya da saçmalıyorsun dememek lazım.
İnsanları bu şekilde de manipüle edemezsiniz.
Erkeklerin en büyük sıkıntısı zaten bu.
Evet yani.
Kadın bir şey söylediğinde ne alakası var?
Eğer kadınlar bu şekilde kendisinin net beklentisini anlatıyorsa karşıdaki insan da bu şekilde cevap veremez.
Okey, o zaman bugün kıskançlık konumuzu konuştuk. Beyler biraz adam olun. Kadın, kadınların değerini bilin.
Ay evet. Olun yani.
O zaman kahvaltımıza devam ediyoruz biz.
Ediyoruz biz.
Öpüyoruz.
Hadi bay bay.